Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım, XP koridorunda Benedetta oynayacağım. Girmeden şöyle ablemi de göstereyim mi? Takipçileriyle oynama serisinin ilk videosunu çekiyorum. Khufra ve Link'le beraber girdik. Aslında bundan önce bir el daha girdik. Maalesef ses almamış uygulama. O yüzden bir daha uğraştırıyor beni. Bir daha çekmek zorundayım şu an. Arkadaşlar tekrar söyledim ve tekrar girdik.
Welcome to Mobile Legends!
Bakalım neler yapabileceğiz, elimizden neler gelecek göreceğiz. Bu arada bunun duyurusunu Instagram ve YouTube'dan yapıyorum. Hani bir sonraki videoda işte takipçilerle oynayacağım.
精神朝を迎えられることが
Gelmek isteyenler yazsın gibi gibi söylüyorum. Hani o yüzden Instagram ve YouTube'daki duyurulara ara ara bakmayı unutmayın. Gelmek isteyenler oradan bana ulaşabilirsiniz. Orada belirtiyorum zaten. Şimdi şurayı bir iteyim ben. Kim var benim karşımda? Roger var sanırım. Roger nerede? Ben gördüm az önce onu. Oğlum sen niye adamın blues'unu aldın?
らしいことか。
Güzel. Kestim. Nice. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
かす竹に もいずれ春は訪れる。
Şurayı bir iteceğim. Bir dakika lan. Oğlum karşıda iki tane smite var. Ya bu videoda çöp olmasın.
木ネ屋の経営者たちいつになったら 誠 実を学
Video yetiştirmem gerekiyor. Belki hard bir maç geçer ya. Bu videoyu şu an kapatmayacağım, o yüzden oynayacağım. Vallahi hani vaktim yok. Atmam gerekiyor. Vaktim olsa daha güzelini çekerim ama gerçekten vaktim yok.
デーモンハンターか仲裁者かって？
O yüzden çekmem gerekiyor.
私は彼らとも違いない。
Oğlum senin buff'ın niye yok? Senin buff'ını kim aldı? Galiba Erkut bizimkinin buff'ını çalmış. Kötü bir maç geçeceğini düşünmüyorum. O yüzden kapatmayacağım videoyu. Bu maç daha hard geçer diye düşünüyorum.
上では そんなものは。
Aha dur. Alabilir miyim? Alamadım. Güzel. Geç atılan bir flash. Kankam. Şöyle bir şey yapsam seni kurtarabilir miyim? Güzel. O da ölsün. O niye ölmedi? Ona aslında güzel hasar vurdum da. Hasar yeterli olmadı ona. Neyse. Ben tekrar gidiyorum koridoruma.
もうすぐ夜だ。
Şurayı bir iteyim. Bu da bizim Khufra'yı da başarılı şekilde kurtarmış olduk. Dediğim gibi Link ve Khufra ile beraber girdik bu arada. Instagram üzerinden ulaştılar bana. Duyurusunu şeyden yapmıştım bunun. YouTube topluluk kısmından yapmıştım. Oradan ulaştılar bana.
か す竹にもいずれ春は訪れる。
Şimdi bitmeyen savaşımı sen bana ver kanka. Ben bitmeyen savaşı alayım. Turtle aldı karşı takım.
Smite'ın atacak.
木屋の権力者たちはいつになったら誠実を学べるのだ？
Yok mu Smite'ın? Güzel. Güzel güzel güzel. Kuframız geldi. Bir görüş vereceğim sana. Şöyle. Burada değil.
デーモンハンターか仲裁者かって？
Güzel atladın da dur bakayım.
違うね。
Çok iyisin. Çok iyisin. Taşlaştırım geliyor dur. Ult açtı. Kime atlayacaksın?
本物の戦場ではそんなものは いらない。
Nereye gidiyorsun oğlum? Aslında bizimkine salmıştım. Neyse bende kaldı. Ling'e saldım. Ling geride çünkü.
戦士にとって朝 を迎えられることがあるでしょう。
Onun öne geçmesini istedim ama. Şimdi şurayı bir alayım ben. Farmım güzel şu an. Bak karşı tarafa benim farmım çok iyi şu an mesela. 3K farm yapmış. Kuleyi almış. Hatta bir tur daha kesti bizim Layla'yı.
だけでも喜ばしいことか。
Ya bu biraz problem bizim için. Güzel, onu da aldım. Hanabi'nin düşmesi gerekiyor. Kalkan artı Angela'sı var çünkü. Şimdi kalkan basacak. Artı olarak Angela da var ya. Bir de Midas alırsa o adam ölmez. Çok fazla kalkan kazanır. O adamı kesemeyiz. O yüzden yılanın başını küçükken ezmek gerekiyor. Bir saniye. Keser miyiz onu? Flash'ım var mı? Var. Flash'ını attı. Aldım flash'ını.
そんなものはいらない。
Kestin onu. Güzelsin. Bekleyeceğim be. Pozisyon bekliyorum. Bak. Dur. Dur. Bana atlama. Girebileceğim pozisyon olmadı hala. Çok ayrı oynuyorlar. Ya gözünü seveyim Layla. Sen niye turtle alıyorsun?
カスタムの
Tertemiz. Çok güzel. Orada Cyclops'un ultisini Cyclops'a attık tekrar. İkisi de stun doğru. Çok temiz oldu orası. Bayağı iyi oldu.
木ネ屋の権力者たち
Turtle tekrar kaptı bizimkiler.
誠実を学べるのだ。
Hemen şurayı ben bir tur daha iteyim. Bir tur beyaz atabilirim şimdi. Maç kısa sürerse bir maç daha eklerim bunu ama kısa sürmezse atmak zorundayım. Hani kusura bakmayın gerçekten.
喜ばしいことか。
Cidden vaktim yok. Video yetiştirip diğer işlerime bakmam gerekiyor.
私は彼らとも違うね。
Güzel. Sur verin yazmış. Kendi takımına mı diyor, bize mi diyor? Galiba kendi takımına diyor.
Şimdi şurada bekleyelim mi?
戦士にとって朝を迎えられることがあるでしょう。
Güzel. Smite'ını aldım. Kanka beni bağlar mısın bir ikinci yeteneğinle?
もうくらえ、刀剣の
Ya nasıl bozuyorsun onu? Hayır. Çok güzel. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Alev atışıyla şeyimi bozdu. Ultimi bozdu. Ha bu arada şey söylemeyi unuttum. Kendi hesabımda değilim. Kız arkadaşımın hesabındayım. Yani çünkü şöyle bir şey düşündüm. Hani gelecek kişi şeyden.
仲裁者かもね。
Bir saniye şunu bir çalayım da.
私は彼らとは違うね。
Çaldım. Şimdi takipçilerden gelecek kişi epik de olabilir. Hani mistik de olabilir diye düşündüm. Hani o yüzden ortasında bir hesap bulmam gerekiyordu. Bu yüzden ben efsane bir hesaba girdim. Hesap efsane şu an.
ある意味
Hani maçlar niye böyle geçiyor diye düşünmeyin sonra. Yani gelecek kişi işte mistik olur, epik olur. Yani çocuk şimdi epik olur. Mesela benim hesap mistik, beraber giremiyoruz hani. O gelen kişi de ayıp olmaması açısından. Hani başka hesapta oynamak şu an daha makul geldi. O yüzden başka bir hesaba geçtim. Haberiniz olsun. Sen bir öl. Ah lan ölmedi. Bir dakika, ben buraya oynarım aslında. Bizim çocuk girdi. Geliyorum. Da gelemiyorum. Yetişemedim. Evet. Bunun da açıklaması şimdiden yapmış olayım. Yani sonra demeyin niye hani kendi hesabımda oynamıyorsun diye. Böyle bir fikir düşündüm. Bence gayet de mantıklı. Gelen kişi de ayıp olmaması açısından. Bana mı geliyorsun? Bana gelmiyor, okey.
礼儀？本物の戦場ではそんなものはいらない。
Kulenin cenaze olsa şu direkt girip şey yapacağım da. Kuleye gireceğim de. Güzelsin. Öldüm mü ölmedin gibi. Dur, Angel ult atmış. Bekle, geldim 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 geldim. Hepsi burada, hepsi burada. Güzel, bizimki dönüşmesini bozdu. Ben şunu kovalayacağım. Şuraya bir ulti. Bir sekeceğim. Geri doğru gitmiş. Onu kesersiniz sanırım. Var mı gerek gelmeme? İşte bir pasif atayım şöyle. Vuramadım. Hop. Güzel.
ここでは生きているだけでもどんなに喜ばしい。
Atlarsan sen de mi kanka? Şuradan Roger gelecek şimdi. Burayı deneyebilir. Ben olsam denerim burayı. Gel.
モクネアの権力者たちはいつになったら誠実を。
Öldüm mü ya? Ölmeyeyim. Hayır. Bana geliyor. Ben galiba öldüm. Galiba öldüm. Galiba öldüm. Bir can çalayım şuradan. Şimdi Roger peşimden koşacak. Ben gidiyorum o yüzden. Vallahi base'e kadar kovalar. Hiç riske girmeyeceğim o yüzden ben gidiyorum.
デーモンハンターか仲裁者かって？私は彼らと
Şimdi.
ここでは生きているだけでも
Güzelsin. Oy çok iyi. Nice. Çaldım mı lan, çalamadım. Kurt adam. Aa şunu yakalarız, şunu yakalarız. Bu çok önde, çok önde bu. Güzel. Tuttum onu da. Şeyim yoktu ya. Double atacaktım içeri doğru. Atmak biraz anlamsız olurdu. Kaçamayabilirdim sonra.
勝つためにいずれ春は訪れる。
Bekleyeceğim be. Girecek pozisyon arıyorum şu an. Ulti öyle boşaltmak istemiyorum. Ölme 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 ölme. Bizimki öldü. Şöyle ult atacağım. Ben de öldüm lan, sattık. Kötü sattık baya. Ulti erken attım orada. Helcurt ulti atınca hepimizin canı azdı. Hani büyük ihtimal birimiz atlar diye düşündüm. Güzel bir olur, Roger öldü. Birimiz atlar diye düşündüm. Kötü oldu biraz ya. Bir denedim ama bak en azından denedim. Hani keşke öyle yapsaydım diyeceğime yaptım dedim yani. Okey, problem yok. Layla mavi alma. Az önce video çekemediğim maç bu çocuğun Blues'un yeni alıyorlardı. Hayabusa oynamıştı.
精神 と朝を迎 えられることがあるよ。
Bu çocuğun Blues'un yeni almışlardı geçen sefer. Bizim Layla kaç kaç gidiyor? 2-7. Okey. Problem yok.
礼儀？
Oğlum buradaki minyon nerede ha?
本物 の戦場ではそんなものはいらない。
Geldi.
Bir şeyler oluyor orada. Geliyorum. Bizimkiler kazanıyordu aslında. Hani bazen öyle pozisyonda kalıyorlar ki bizimkiler kaybediyor bu sefer. Az önce mesela ben de vardım, yine kaybettik. Benim ultim bir de o kadar etkili bir ulti olduğu için. Hani dar alanlarda fight'ı biraz kaybetme olasılığımız düşüyor. Benim ulti sayesinde. Ona rağmen yine fight'ı kaybettik mesela orada. Hepimizin canı az olduğu için.
本物の戦場では
Bana gelecekler hepsi büyük ihtimal. Değil mi? Evet. Ya benim aslında bir agresifliğe kapasım var ya. Bir giresim var böyle.
デーモンハンターか
Ama Lord almak şu an daha mantıklı. Bizimki bir atlasın bakalım. Atlamıyor, okey. Mantıklı olan. Atlarsa belki bir ihtimal girerim diye düşündüm de. Şuna yardım edelim. Hızlı şekilde alalım bunu. Bak ben alacağım. İzle, aldım. Güzel smite. Güzel smite. Layla'mız öldü. Ultim var mı Cyclops? Tamam, ultim var. Ulan ulti çok hızlı geldi. Şey atamadım. Dodge atamadım ikinci yetenek. Çok hızlı geldi ulti peşimden. Beklemiyordum o kadar hızlı gelmesini. Güzel. Full item aldım ben. Şimdi Kutanın güzel bir oyununa oyunu burada kapatırız diye düşünüyorum.
モクネアの権力者たちはいつになったら誠実を学べるの？
Bir şey oluyor. Öldü mü bizimki? Öldü. Atlayacak. Hop.
ある意味勝利だ。
İkinci yeteneğim yok kanka. Çok iyisin. Bu da ölür. Bu da ölür. Allah. Pasifimin menzili yetmedi. Buradan bitiririz sanırım. Şu üstüm atlayacak benim. Hop hop hop. Bitti. Güzel. Dediğim gibi bu videoyu yüklemek zorundayım. Kusura bakmayın o yüzden. Hani iki tane orman vardı ama yine kötü bir maç değildi bu arada. Rakip de bizi bayağı yerde düşürdü falan böyle. Yani hasarları falan gayet yeterliydi. O yüzden videoyu yüklemek zorundayım. Gelen arkadaşlara teşekkür ederim bu arada. YouTube'dan paylaşmıştım bunu, dediğim gibi Instagram'dan ulaştılar bana.
Gelen arkadaşlara teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrar sizle bu şekilde bulunmak isterseniz, beraber oynamak isterseniz benimle YouTube'a veya Instagram'a atacağım duyurulardan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelen arkadaşlara teşekkür ederim. İkisinin de eline koluna sağlık. Evet, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.